Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Milletimiz her güçlük ve zorluk karşısında durmadan ilerlemekte ve yükselmektedir. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
8 Kasım 1938'de Atatürk'ün sağlık durumu hakkında yayınlanan 9. bildiride, hastalığının normal seyrinden çıkarak sıhhatinin yeniden ciddiyet kesbettiği bildiriliyordu.
Reis-i Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat 24'te neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün 12. Teşrin 1938 Perşembe günü saat 9'u 5 geçe büyük şefimiz derin koma içinde terk Hayat etmişlerdir.
Babam, arkada arkamda dolaşan babam.
Bütün İstanbul, gözleri yaşlı, genci ve ihtiyarıyla yollara dökülmüş, atasını, ulu önderini Ankara'ya uğurluyordu.
Atatürk'ün husulünden sonra 10.000 üniversiteli genç bir tek kahraman gibi yüreğinden kopan bir sesle atasının bıraktığı eşsiz mirasa, onun cumhuriyetine, onun inkılaplarına, onun kudretli ve kuvvetli rejimine daima sadık kalmaya, vatanın toprağına canını, istiklaline kanını vermeye, şerefleri, gençlikleri, namusları ve Türklükleri namına and içtiler.